Bağımlılık yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda zihinsel bir süreçtir. Ve bilim bu süreçle başa çıkmanın yeni yollarını sunuyor. Biofeedback terapisi, beyin dalgalarınızı anlık olarak izleyerek stres, dürtü kontrolü ve odaklanma gibi bağımlılıkla ilişkili alanlarda gelişmenizi sağlar. E E G, neurofeedback verileri beyninizin çalışma biçimini değiştirmenize yardımcı olur. Tamamen bilimsel ve kişiye özel bir yöntemle. Araştırmalar ne diyor? Madde isteği, yoksunluk azalıyor. Nüksetme riski belirgin şekilde düşüyor. Zihin yönetimi becerileri güçleniyor. Bağımlılıktan kurtulmak sadece bir hayal değildir. Bilim destekli yöntemlerle mümkündür. Biofeedback terapisi, sağlıklı ve dengeli bir yaşama ulaşmak için güçlü bir adımdır. Eğer bugüne kadar birçok yöntem denediyseniz ve sonuç alamadıysanız, bilim destekli bu yöntemi değerlendirmek isteyebilirsiniz. Daha fazla bilgi için bana direkt mesaj atabilirsiniz.